Merhaba arkadaşlar. Geldiniz. Bugün PİNDAD ONİ 2 ile oynayacağız.
Görev başarılı.
Sekmeyen silahımız, yavru tüfeğimiz, canavar. Neredesiniz lan? Kanka ne yapıyorsun?
İki kişi.
Adam içimden geçti gitti ya la.
Tam kafadan. Görev başarılı.
Akıllandılar bence. Ay boş bırakmazlar.
Tam kafadan.
Attım şu an. Anasını avradını ya. Bu ne abi? Bu nasıl bir hasar?
Bomba kuruldu. İki kişi. Üç kişi. Tam kafadan.
İkidir bıçak atmaya çalışıyor, ölüyor abi.
Görev başarılı. İki kişi.
Oğlum ona nasıl vücut gitti lan?
Tam kafadan.
Lan çekil.
Bomba kuruldu.
Lan neredeydi o? Ha, solda saklanıyormuş. Bir tane kill gitti ya.
Tam kafadan.
Bakalım. Nereye gidiyor? A'ya oynayacaklar herhalde. Hepsi sıçtı.
Kafa avcısı.
Hareketi kes.
Kafa avcısı.
Ağzına tüküreyim, flash mı attım?
Bomba kuruldu. Kafa avcısı. Kırmızı takım kazandı.
Çıkın lan karşıdan biri çıksın. Tamam hadi TD yap TD. Karakter değiştirdim ha. <laughs> Manzy karakter. Kim karşıya? Şu bize geçti herhalde. Buna diyor. Takım dengesini bozma, karşıya geç diyor. Karşı kalabalık olsun ben. Hayır. Ne kadar çok adam o kadar çok kill. O kadar da kalabalık olmasın abi. 16 vs 10, 16 vs 16 nereden çıktı ya? 16 kişi oldu mu odada? Kasma yapıyor.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Lan. Salladım da tutturamadım. Altta mıymış la? Ben üst tabut gitti sandım ya. Adamı merdivenin içine soktu. Çekil emmimin oğlu. Çekil lan. Lan ağzına tükürdüm, çık. <laughs> Anasını satayım adamla var ya. Virajdan geçme yarışı yapıyor. <laughs> Yetişemedik işte ya. Hep senin suçun çocuk.
Uç. Canı bir. Öldü. Keşke ben öldürseydim iyiydi kanka. Şimdi. Yara öldü. Uzun 2 var.
İki kişi.
Uzun yok. Aa burada. Oğlum nereye gitti la? Ya asfallı çocuk yok mu? Adam vuruyor ya. Vurması çok iyi oluyor. Ne yapıyorsun lan? Aa, kardan adam bombası çok güzel. Çal çal beleş. Üç kişi kaldı. Yok, adam yok.
Tam kafadan.
Yavaş oğlum ya. Nasıl sıkıyor adam. Döndüğünde bana vursaydı öldüydüm yani ben.
Görev başarılı.
Garanti mefta yani.
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi. Koruması.
Uç. Aa bir uçmuş ya. Bir kişi daha vardı. Fındık mı vurdu beni? Ha şu şu. Şunun canı bir ya. Şu siyah hayaletim. Lan be.
Yam kaşındı oğlum. Eve nereden gelirse sürüyor. Bir tane vurdu ya. Bitti sandı da. Çaktırmıyor şu an. Şimdi beynini yakacağım.
Görev başarılı.
<laughs> Eyvallah canım için. O adamları göremedim lan.
İki kişi.
Zamanlamaya bak. Hadi lan. Yenilek lan. Buranın onlar alsın ya. VS 4. Bizimkilerin canı 1. Belki alırlar lan. Şunun ikisinin ölmesi lazım. İyiyim kardeşim. Sen nasılsın? Arkadaşlar 12 kille kapatıyoruz. 14'ü geçemedik. Taypan'a güveniyorum. Belki alır da lagı var ya. Lagı kullanabilirse maç alır. Olcay senin videona dislike attı. Oğlum her gün biri bir tane dislike atıyor. Olcay senin belanı versin abi. <laughs> Helal lan. Oo MK hem de Sit.
Görev başarısız.
Tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Oh ya Rabbim, çalacaklar diye çok korktum yemin ediyorum bak.
Mavi takım kazandı.
16'ya 2. Şükür abi. Oyun bugün biraz daha iyi arkadaşlar o geçenki videoya göre. Fark etmişsinizdir. Tabii bunu siz güncelleme günü izleyeceksiniz. Ben gün önceden çektiğim için. Gün sonra yayınlıyorum. O zaman öyle oluyor. Hemen ünvanları da göstereyim. Ben konuştuğumda zaten söylediler. Salı günü inceleme yapacaklar arkadaşlar. AMD ekran kartı, AMD işlemci. Özellikle buna odaklı oynayacak, şey yapacaklar. Oynayacaklar nereden çıktı oğlum? Güncelleme yapacaklarını kontrol edeceklerini söylediler. Kasma çoğu kişide AMD kullananlar da var yani sorduğum çevremdekilere. Sizde de öyleyse merak etmeyin. Intel ve AMD ekran, Nvidia'ya falan hepsini kontrol edecekler. Kısa zamanda düzeltirler inşallah. Çünkü bayağı düşüş var abi performansımda. Çok etkiliyor oyunu falan. Yapacak bir şey yok. Böyle de alıştık gibi biraz ya da oyun düzeldi. Bilmiyorum. Anlaşıldı pek. Neyse fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.